Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem kaliteli hem en iyi O B S ayarlarını göstereceğim size. Daha fazlası için arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yapmanız gereken ayarlara girmek. Buradan yayın ellemiyorsunuz. Genelde buraya okuyup yapabilirsiniz. Çıkıştan kayıta geliyorsunuz. Gelişmiş standart. Ee, kayıt kayıt yolu um, videonuz nereye geleceği yer. Aklımdan gitti kayıt yolu, kusura bakmayın. Kayıt için um, M K V yapın. Ses parçası bir iki üç dört deyin, kodlayıcıyı. Ekran kartınız hangisi onu yapın. Mesela masa üstüne sağ tıkladığınızda burada ne yazıyorsa onu yapın. Eğer kodlayıcıda bir şey yoksa iki yüz altmış dört ve yayın kodlayıcı varsa o bilgisayarda video çekmek zor olur. Sonra ben bir söyleyeyim, yani kasabilir. Onu ben bir söyleyeyim. Ön tanımı elleme, kalite ön tanımı dengeli yapın. Profil high, oran kontrol yönetimi C Q P, evet. on sekize iki yapın bunu da. Bunlar da böyle. Sesi kırk sekiz K Z kanalları da mono yapın. Buradan mikrofonunuzu falan seçiyorsunuz zaten. Videodan kaliteli bir görüntü elde etmek için bunları yapın. Eğer düşük bir sisteminiz varsa bu videodan çıkabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bu yüksek sistemleri için, yani yüksek sistemler için bir video. Yani o kadar değil de mesela A M D'nin ilk sürümlerinden diyelim, öyle bir bilgisayarsa. Yani abartmıyorum. Sadece kötü olmasın. Buradan kısa yollara geliyorsunuz. Buradan biliyorsunuz, okuyarak yapabilirsiniz. Gelişmişten. Ee, genelde işlem önceliğini yüksek yapıyorsunuz. Buradan başka bir şey yapacak bir şey yok. Buradan uygula deyip tamama basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.